Hey, orada mısın? İşte böyle başladı. Aslında belki de başlangıcı değil, tam tersine bir sonuydu. Açıklamadan da gördüğünüz gibi size bugün hangi kitaptan bahsedeceğimi gayet iyi biliyorsunuz. Yıllar yıllar öncenin tam da şuraya bıraktığım o beni aslında okumaya başlatan ilk kitabım videosu. Onu, onunla ilk tanıştığım zamanlar sadece sanal biriydi. Sadece sanal bir hayattaydı. Sadece her kelimenin olduğu bir yerdeydi. Ama artık orada değil. Artık yıllardır beklediğim gibi tam da ellerimin arasında. Bugün size İzmarit'le geldim. Evet. Şimdi bunu okuduktan neredeyse üç dört saat sonra çekiyorum. Çünkü kendime gelmem bayağı uzun sürdü. Bir önceki videomu izlemenizi tavsiye ederim. Orada Wattpad versiyonu var çünkü. Wattpad'den çok uzakta. Neredeyse çok uzakta bu versiyonu. Ama yine de o kısmını okuyabilirsiniz. Şimdi bu daha benim elime yeni ulaştı. Ben kutulu özel seriyi aldım. Hi.
Hi.
Ben kutulu özel serisini aldım. Bunun açılımını yapacağız öncesinde, sonra kitap yorumu kısmına geçeceğiz. Şimdi karakter kartlarına geçersek. Az önce teknik bir sıkıntı yaşadık. Karakter kartlarına geçiyoruz. Ben dedim. Ben bu kitapları en son koyarken bir şeyler yaşandı bunun içinde. Dedim, bir şey oldu dedim. Kutay ölmüş. Kutay ölmüş. Durun. Yok, beş tane değildi. Hayır, beş taneydi. Sedef nerede? Sed- Sedef de ölmüş. Sedef de ölmüş. Ben bunu içine koyarken bir şeyler oldu. Takıldı. Anlayamadım. Öncelikle sizinle bu güzelim kitabın açılımını yapalım. Hemen. İzmarit ve Kibrit. Bizi en çok şaşırtan kısım kibrit kısmı oldu. Çünkü ben yıllardır beklediğim şey kafamda tamamen bu Wattpad'deki haliyle, işte yarı texting yarı roman haliyle direkt çıkacak falan diye bekliyordum. Ama Cemal bizi şaşırtmayı seviyor. Yapacağımız bir şey yok. Seviyor yani. Şimdi kutunun açılımına gelelim. İlk başta kutunun dış kısmından bahsedecek olursak bu dış kısmı ciltsiz versiyonunun dış kısmı. Bu kibritin ciltsiz versiyonunun kapağı. Bu da İzmarit'in ciltsiz versiyonunun kapağı. Sözler çok güzel, tam yerinde. Her şey yani aşırı derecede kitabın dışı tamamen mükemmel. İçine geleceğiz. İçinde tek tük sıkıntılarımız var. İçine geleceğiz. Şimdi açıyorum.
Bunu bu şekilde çıkardım. İlk geldiği zamanlar bakın bu benim ben de bayağı hasarlı geldi. Çünkü dışı cidden çok ince, aşırı ince dış kısmı. Ben bunu ilk başta nasıl bekliyordum biliyor musunuz? Yani ince uzun bir kutuda olsun, kitaplığa koyunca tek bir yeri o kaplasın istiyordum. Ama yani bunu alıp direkt yan koyabilirsin ya da şu şekilde. Ben kitaplığımda bunun bu kadar yer kaplamasını istemiyordum. Çünkü neden? Bu bu kadar yer kaplamamalıydı. Bu tam böyle açacaksın, tamam mı? Bir kapağı olacak şöyle bir şey. Bunların böyle ikisinin de sığdığı, tamam mı? En kötü orta kısmında böyle karakter kartları olacak. Onları göstereceğim. Karakter kartları olacak. Altlarında da posterleri olacak. Tam böyle şey gibi bu yeni oyuncak alırsınız da bu. Onlar böyle plastik bir şeyin içine koyulmuştur. Sallanmasın, kırılmasın, zarar gelmesin diye. Öyle istiyordum. Cidden tamamen kafamda o şekilde kurmuştum. Yani gerekirse şöyle dursun, şöyle dursun. Şu aralarında kafamın olduğu yerde, küçük yerde. Karakter kartları olsun, ayraçları olsun. Bunların hemen altında posterleri olsun istiyordum. Ama yine de güzel bir versiyon. Ama neden kitaplığımda tek başına bir yer kaplamayaydınız? Yani neden? Şimdi öncelikle gelecek olursak. Ben burayı, bu kitap kapağındaki kısmı Kutay'ın çatı katına çok benzettim. Olabilir, olmayabilir, bilmiyoruz. Bu kısımda da zaten bir nevi hastane odası görüyoruz. Ve kitaplarda farkındaysanız İzmarit'te, İzmarit'in saçlarında papatyalar var. Oraları kitabı okuyunca göreceksiniz. Burada göğüs kafesinde telefon oynuyorken burada Kutay'ın göğsü dikili bir şekilde. Yani kapalı göğüs kafesi görünmüyor. Ve nasıl dikili biliyor musunuz? İzmarit dikiyor. Ben onu yeni fark ettim. İzmarit'in elinde iğnesi ve parmaklarının arasına dolanmış falan. Şimdi asıl meselesine gelecek olursak bu muhteşem kitabın ana özelliği ne biliyor musunuz? Çapraz okumaya sahip olması. Ben şu zamana kadar böyle bir kitap görmedim. Gördüyseniz yorumlara bırakın. En azından biz de bilinçlenelim. Biz de okuyalım onları. Önce İzmarit'ten başlamak istiyorum. Niye kibrit aldıysam. İzmarit'ten başlamak istiyorum. Çünkü bizi bu bütün hikaye yolculuğuna çıkaran ana kitap buydu. Wattpad'deki hali buydu. Bunun içi tamamen şu şekilde göstereyim. Bunun içi tamamen böyle textinglerle dolu. Diğeri de roman. Bunun çapraz okumanın kolaylığı da Bunda mesela e, mesajlaşma kısımlarını okuyorsunuz. Altında hangi sayfaya gitmeniz gerektiğini zaten size gösteriyor. Yani bunun bir kısmı burada da var. Ben ilk başta şey yapıyorum, böyle okuyorum. Diyorum ki ya zaten Kibrit'in içinde var İzmarit'teki mesajlaşmalar. Ne gerek vardı buna dedim. Sonra önce Kibrit'i okumaya başladım. Kibrit'teki mesajları okuyorum falan. Diyorum ki buralarda eksiklik var. Açıyorsun bunu abi. Şak, bütün eksiklikleri bunda buluyorsun. Çok güzel. Ve size üzücü bir haberim var. Bunun ikisine de aynı anda almadıysanız çok üzücü bir haberim var. İkisi de aynı sona sahip değiller. Yani birinde açıkçası benim için İzmarit'in sonu, diğerinde ise Kutay'ın sonu geliyor. Yani Kibrit'in sonu. Ben bunu ilk başladığımda dediğim gibi Kibrit'ten başladım, İzmarit'e geçtim. Neyse hemen posterlere geçelim. üç tane posterimiz var. beş tane karakter kartımız var. beş tane miydi? beş tane karakter kartımız var. iki tane de ayracımız var. Bu posterlerden birini açıyorum. Ha, bunu açmayayım. Bunu en son açayım. Durun. Heh, diğer ikisini buraya ayırmıştım. Ben bunları neredeyse bir gecede bitirdim. Toplamda bir gecede bitirmişimdir. Hatta gece beşe kadar falan uyumadım. Zaten dedim hastayım, oturayım dedim, kitap okuyayım. Uykum da yok. Meğersem İzmarit'le aynı anda uykularımızın tutmadığını bilmiyormuşum. Geliyoruz. Kibrit'in posteri. E, parlıyor. Şu, şu, şu şekilde gösterelim. Ben buna bittim. Ben buna bittim. Yani bittim yani. Çok güzel. Çok güzel abi. Çok güzel. Ne yapabilirim? Yani size şöyle söyleyeyim.
Son kısmı söyleyecek misin?
Son kısmı söylemeyeceğim. Onu böyle spoiler kısmına ekleriz, onu şey yapma. Ben bu kitabı elime aldığımda neyle karşılaştım? Size açıkçası onu söyleyeyim. İzmarit'i elime alır almaz kutuyu ilk açtığım anda gördüğüm şey, karşımda o on beş on altı yaşımdaki Sena'yı gördüm. Yani dedim ki Sena bir kendine bak. Bu kitabı zamanında okuduğunda kendini nasıl hissediyordun? Kendine neler değiştirmek istiyordun? Şimdi bu kitabı okudun. Kendine neler değişmiş? Buna bakış açın ne kadar değişmiş? Aşırı derecede değişmiş. Eğer Wattpad'tekine biraz göz gezdirdim. Eğer Cemal Latifoğlu bu kitapları bu hale getirmeseydi, Wattpad'teki gibi bıraksaydı benim için kırıcı olurdu. Tamam, okey, İzmarit bizim için apayrı, İzmarit Wattpad'teki hali hepimizin için apayrı. Çünkü neredeyse yıllar öncenin kitabı ve çok şans eseri çıkan bir kitap. Ama ben bunun raflara gelmesini o kadar uzun zamandır bekliyordum ki ilk okuduğum andan beri.
Benim için apayrıydı. Yani kitabı bitirdim ve aynada şöyle kendimle bakışıyorum. Yani kendimle değil, on beş on altı yaşımdaki kendimle bakışıyordum, öyle söyleyeyim size. Ama biliyorsun ağladım en sonunda. Ağlamadım mı?
Bakışabildim mi işte onu demek.
Kanka bakıştım, ağlıyorum böyle, gözlerimden kitap bitti, böyle gözlerimden pıtır pıtır akıyor. Kızlar soruyorlar, diyorlar ki ne oldu, niye ağlıyorsun falan, kitap bitti. Böyle oldu çünkü falan oluyorum. Bu da diğeri. Tam İzmarit'e, İzmarit'e yakışır bir poster bu. Şu tarafa tutacağım çünkü diğer türlü parlıyor. Tam İzmarit'e yakışır bir poster. Texting koyulmuş postere. Çok hoşuma gitti. Gayet güzel. Ama şey diye beklemeyin. İkinci hayal kırıklığı. Bu tarz sahneler yok. Yani posterde gördüğünüz sahneler yok. Şimdi bu poster bazılarına gitti. Bazılarına gidemedi. Ama güzel bir poster. Onu e, bildiğim kadarıyla eğer bu posteriniz gelmediyse, özel seri aldığınızda, özel kutulu set aldığınızda bu posteriniz gelmediğinde Ephesus yayınlarına veya Cemal Latifoğlu'na mesaj atarsanız kısa sürede dönüş yapıyorlar diye biliyorum. Hatta Cemal'in Instagram'daki kanalında olanlar gayet iyi bilir. Yani takip ediyorlarsa. Birazcık spoiler oluyor burası. Ben bunu gördüğümde dedim kesin spoiler yedik. Ya da dedim ki bu sözünü kim yazdı? O falan mı? Ama spoiler arkadaşlar, mecburen. Bunun sonunda size çok güzel spoiler vereceğim. Bu videoyu uzun tutacağım. Kimse kusura bakmasın. Gerekirse iki part bile yaparım. Şimdi posterleri geçtikten sonra üç tane poster var, iki tane ayraç var demiştim. Hemen ayraçlara geçiyorum. Neyse, karakter kartlarına geçiyoruz. Kutayla Sedef. İşte Kutayla Sedef. Az önce ne diyordum? Unuttum ne dediğimi. Ha, hatırladım. Karakterlerin neredeyse hiçbiri Wattpad'deki versiyonu kadar baskın değil. Kitap tamamen İzmarit ve Kutay arasında. Bu. Sonlara doğru bir şey oluyor. İşte Sina, Sina var. Sonlara doğru Sina var. Daha doğrusu ortalarında giriyor Sina araya. Sonlara doğru Sina Kibrit'te özellikle çok baskın bir karakter haline gelmeye başlıyor. Yani Sedef umduğumuz kadar da İzmarit'le yakın olamıyor. Yani Sina kadar İzmarit'le yakın olamıyor. Şimdi karakter kartlarına gelirsek. Bana kızmayın, tamam mı? Az önce yaşandı bu katliam. Bana kızamazsın. Sina'dan başlayalım. Karakter kartımız Sina. İzmarit, İzmarit'i bu kartı kim yaptıysa alnından öpeceğim. Hiç şakası, bu kartı kim yaptıysa alnından öpeceğim. Şunun güzelliğine bakar mısınız? O taraftan ışık vuruyor. Aşırı iyi değil mi?
Kafayı yersin. Bak her yerde görüyorsun İzmarit'in yüzünü ama karakter kartını koy çıkar. Bu kim? Kim bu? İzmarit. Çünkü niye? Görmüyoruz, bilmiyoruz biz İzmarit'i. Çaktırmadan Arda'yı da gösterdim. Arda. Bak ilk şeyde benim favorim neredeyse Arda ile Sedef'ti. Tamam mı? Favorim, bayılıyordum onlara ya. Aşırı bayılıyordum. Ama bu kitapta Sina abi. Sina'nın üstüne hiçbiriniz geçemezsiniz. Sina dedin mi noktayı koyacaksın. İşte Kutay biraz gittik. Şuradan. Şurası çatladı bunun. Katlanmış Kutay. Arkalarında da şu şekilde isimleri var. Ay size o detayı göstereceğim. Durun Sedef'i de göstereyim göstereceğim. Şu şekilde. Sedef de buradan gitmiş. Çok güzel. Peki İzmarit'in kartının neden hayranım biliyor musunuz? İlk mektubu hatırlıyorsunuzdur hepiniz. Bir ilk videomda en sonunda videoda şeyden mektuptan ufak bir kesit yapmıştım. Ben seni çok sevdim. Biz de seni çok sevdik İzmarit. Biz de seni çok sevdik. Ama gelecek olursak ayraçlara geçeceğiz falan filan. Bekleyin durun. Şimdi kitabın rengi mor. Ciltli olanın rengi mor. Şu şekilde göstereyim. Şimdi size ayraçlarla kitabın arasındaki o muhteşem bağı göstereceğim. Yani ben bunu Reels videosu olarak çekmek istemedim. Anlatabiliyor muyum? İzmarit'in bende apayrı bir yeri var. Bunu oturup otuz altmış dakika, altmış saniyelik bir videonun içine sığdırabilirdim. Şu on beş dakikadır anlattığım şeyi. Ama ayrı bir yeri var abi. Bilmiyorum. Apayrı bir yeri var. Bu da kibritimiz. Perfect. Hemen ayraçları buluyorum bir saniye. En son ağlayarak kapattığım için rastgele bir yere attım ayraçları kitapların içinde. Heh. Şimdi bunu gördünüz mü? Şimdi size diğerini de göstereceğim. Şuna bakar mısın? Şuna bakar mısın? Ayraçlar da bu şekilde. Bu şekilde. Çok basit. Çok çok basit bir şeyi var ayraçların. Çünkü niye biliyor musunuz? Zaten İzmarit'in içindeki o resimlerdir, mesajlaşma baloncuklarıdır falan hepsi görsel. Hepsi aşırı görsel. Ama kitabın iç kısmı çok sakin. Kitabın ayracı çok sakin, çok zarif. Bayılıyorum yani. Bayıldım ben açıkçası. Durun şeyi de bulayım hemen size. Kutaycığımın olduğunu. Bu da kibritin ayracı. Parlıyor. Parlama, parlama. Parlama. Bunu yapacağım hiç aklıma gelmezdi. Bunu yapacağım hiç aklıma gelmezdi. Parlamasın diye. Şu şekilde. Gördünüz mü? Şu şekilde. Parlamasın. Dur bir dakika.
Neyse, anladınız siz. Anladınız. Alın. Aldığınızda görün. Alın yani. Alın, aldırın. Şimdi ben bunları bu şekilde bırakıyorum. Şunları şöyle ayrı bir yere koyalım. Kitabın içine gelecek olursak. Spoiler yemeye hazırlanın. Bu kısma uyarıyı koyuyorum. Spoiler yemeye hazırlanın. Çünkü İzmarit'e çok sinirliyim. İlk kitapta İzmarit benim için tamamen masumane, tamamen aşk dolu bir kadındı. Yani sevdiğine korkusundan açılamayan, hastalığından dolayı açılamayan bir karakterdi İzmarit benim için. Bu kitapta neydi biliyor musunuz? Tam bir korkaktı. Hiç şakasız tam bir korkaktı. Size bir soru. Ölümün ucundasınız, tamam mı? Karşınızda sevdiğiniz insan var. Aylardır açılamadığınız, gizli gizli takip ettiğiniz, hatta bunu şu an bu devirde yapsanız savcılığa, savcılıkta görüşürüz yarın mesajı alacağınız bir karaktersin, tamam mı? Ölüme döşeğine gidiyorsun abi. Çıkacaksın, diyeceksin ki seni seviyorum. Ama İzmarit bunu yapıyor mu? Yapmıyor. Yapmıyor. Ve ben bu yüzden İzmarit'e çok sinirliyim. Ki Kutay, spoiler, İzmarit'i buluyor aslında. Peki Sedef ne yapıyor biliyor musunuz? Okuyun öğrenin. Okuyun öğrenin. Çok sinirliyim İzmarit'e. Burada Kutay'ın hakkı yendi. Kutay'ın hakkı apaçık yendi. Kulaklığını tak. Kutay'ın hakkı yendi yani. Çok güzel. İzmarit'in iç kısmı muhteşem neredeyse. Ama ben bu kadar şey beklemiyordum İzmarit'in içine. Bakın şu şekilde. Bu şekilde. Ben bu şekilde beklemiyordum. Bu kitabın içeriği sanki bana bu ilk kitap okumaya başladığımda bu Ahmet Batman'ın böyle kitapların arasında minik resimler olur. Böyle deneme tarzı yazıların arasında aşk denemeleri yazan insanların şeylerin arasında böyle ufak resimler olur ya. Onları anımsattı. Benim için hangisiydi biliyor musunuz? Aşağı bir tane Instagram hesabı bırakacağım. Ben bunu İzmarit'i Wattpad'de de okudum. Çizgide de okudum. Kitap halinde okudum. Ve kitapların gelmesini, bu bebeklerin gelmesini o kadar uzun zamandır bekliyordum ki. Geldiler, geldikleri gibi okudum. Ama çizgide kitabı bulamadım artık. Neden bulamadım bilmiyorum. Çizgide İzmarit yok. Wattpad'de var diye biliyorum. Hala duruyor. Ama eski versiyon haliyle. Çizgideki resimler o kadar güzeldi ki. Onları bekledim kitabın içinde.
Çizgideki görseller o kadar iyiydi ki kitabı okudum. İkinci bölüm, Kibrit'te ikinci bölümde elma şekerini düşürdüğü, Kutay'ın elma şekerini düşürdüğü kız çocuğunu belki hatırlıyorsunuz çizgiden. Wattpad'de sanırım o versiyon vardı da yoktu, değişikti. İşte çok karışık o konu. Çok karıştırıyor o konu beni. Ee, İzmarit'in kendini o çocukta görmesi, kırmızı rugan ayakkabılı kızı görmesi çok hoşuma gitti. Ve direkt aklıma şuraya koyacağım resmi. Aşağıya da Instagram hesabını koyacağım. Gidin bakın. Direkt o postun linkine koyacağım aşağıya, tamam mı? Gidin bakın. Ve ikinci bölümü okurken o resmi bir gözünüzün önüne canlandırın. Onu bekliyordum. O tarz bir çizim bekliyordum. Soft bir çizim bekliyordum. Ama sanki yapay zeka tarafından yapılmış gibi. Ama yani belli emek yapı, emekle yapıldığı belli. Ama şu devirde oturup bir insan bunu yapay zekayla da yapabiliyor. Yani çok basit, yapay zekayla zaten yapamadığımız bir şey yok ama yine de biraz daha fazla emek harcandığını görmek isterdim. Tabii çizgideki versiyonu kadar renkli bir şey kitaba geçirmeniz acayip zorlaşır. Zaten İzmarit'in iç kısmını böyle dizayn etmek aşırı derecede yorucu, aşırı derecede emek verici bir şey. Ama dediğim gibi ben öyle beklerdim. Şimdi kitabın iç kısmına geçersek. Ben kitapta Kutay'a çok fazla not bıraktım. Ama belli bir yerden sonra Kutay'a not bırakmaktan vazgeçtim. Neden? Çünkü Kutay zaten kendine notlarını bırakıyordu. Çünkü kibrit zaten Kutay'ındı. İzmarit İzmarit'e aitti. Aralarında notlar okurken Kutay aslında gelecekteki, gelecekteki hali, geçmişteki haline ufak mektuplar bırakıyordu. Ama geçmişteki hali biraz yanıltıcı da davranmıyor değildi. Bilmiyorum. Şu an böyle Kutay'ı karşıma alıp konuşasım var. O sonda kurduğu hayalleri yaşaması için çabalayasım var. Neyse. İzmarit'in sonunda sizi çok güzel bir sürpriz bekliyor. Okuduğunuzda ağlamanızı istiyorum. Cidden istiyorum. Çünkü eğer bu kitabı eğer içten okuyorsanız, İzmarit'i önceden de tanıyorsanız, İzmarit'in ne kadar değiştiğini göreceksiniz. Sedef'le Arda'nın ne kadar pasifleştiğini, Sina'nın nasıl mükemmel bir karakter olduğunu hepiniz göreceksiniz. Ben mesela size hemen kibritten bir kısım göstereceğim. O ilk gece uykuya dalarken aklımda bir an olsun İzmarit yoktu. Ancak sonra öyle bir şey oldu ki onun için her gece kendimi unuttum.
İzmarit sana ben seni çok sevdim diyebiliyordu. Ama sen onu çok sevdin. Yapabileceğimiz bir şey yok. Sonunda yıkılacağız. Sonu neredeyse Wattpad'dekiyle aynı. Ne diyeceğimi bilemiyorum. Ama kitaptan şöyle küçük notlar bırakacağım size. Kutay'ın en çok yakındığı konu annesiydi. İzmarit'in en çok yakındığı konu babası ve annesiydi. Tabii ikisinin de ailevi sorunları vardı ama Kutay sanki bunu daha ağır yaşıyordu benim için. Sanki hani bu hayatımızda sürekli olur ya, bazı insanlar küçüm, küçüm, büyümüş de küçülmüş falan deriz. Ebeveynlere tek bir isteğim var. Çocuklarınızı asla büyüyüp de küçültmeyin. Çünkü her çocuk kendi yaşında yaşadıklarını, kendi yaşas- yaşında yaşaması gerektiği olayları yaşaması gerekiyor. Onun tek sorumluluğu bu. Ne sizsiniz ne başkası. Kutay'a en çok üzüldüğüm yer bu- buydu aslında. Yani bütün kitap boyunca. Onun bile bazı şeylerden haberdar olup ailesi hakkında bunları kendi içinde bastırması, sonra sonrasında aslında her şeyi ailesine söylemeye başlaması beni en çok yıkan kısım oydu. İnsanları sevin. İnsanlarla aranızda olan bağlardan asla korkmayın. İzmarit gibi kaçmayın. İzmarit gibi saklanmayın. Mesela bir yerde şey okumuştum. Dünyada bir savaş çıktı diyelim ve en son okuduğunuz kitap karakterlerinden birinin sizi korumasını istiyordunuz. Kim olurdu? İlk başta İzmarit diye düşündüm kitabı okumadan önce. Kesin dedim İzmarit olmalı. Çünkü İzmarit çok güzel saklanıyor. Sonra döndüm ve dedim ki kitabı bitirdiğimde bu Kutay olmalı. Çünkü Kutay kadar sevgisiyle, yani dünyada sevginin koruyamayacağı hiçbir şey yok. Sevginin vazgeçirebileceği hiçbir şey yok. Ama İzmarit çok saklandı. Fazla saklandı. Fazla ortalardan yok oldu. Kutay'ın canını fazla yaktı. Kutay onun canı yanarken ölüm dahi olsa ona eşlik etmek isterken İzmarit onu, bütün bunları onun elinden aldı. Çok kızgınım. İzmarit'e çok kızgınım.
Keşke ilk İzmarit olarak kalabilseydi. Ama herkesin elbet değişmesi gerekiyor. Yapacağınız bir şey yok. Yeter ki siz İzmarit olmayın. Yeter ki karşınızdaki insanlara onları sevdiğinizi söylemekten çekinmeyin. Çünkü bu size asla bir şey kaybettirmeyecek. En azından içinizde attığınız o bütün kötü duygulardan, o içinize atıp da patlama noktasına geldiğiniz anlardan kurtulmuş olacaksınız. Tabii kitaptaki öğretmenler kadar lise hayatımda da çok güzel öğretmenler isteyebilirdim. Benimle arkadaşça konuşacak öğretmenler isteyebilirdim. Hatta neredeyse çoğu kitapta okuduğum bu öğretmenler yüzünden bazen öğretmen olmak istediğimi hatırlıyorum ama bilemiyorum. Neyse. Kendinize iyi bakın. İzmarit ve Kibrit'i okumayı unutmayın. Onları az da olsa zihninizin bir köşesinde Kutay gibi kavuşturmanız dileğiyle. Hoşçakalın. Ben her zaman buradayım.